Türk sinemasına damga vuran bir zamanların en başarılı oyuncularıydı. Çoğumuzun çocukluk kahramanı, çoğumuzun örnek aldığı kişilerdi. Şimdilerde ise hepsi yaşlandı. Hatta bazıları tanınmaz hale bile geldi. İşte o ünlüler. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cüneyt Arkın. Arkın bin dokuz yüz altmış üçte Halit Refiğ'in teklifiyle sinema oyunculuğuna başladı ve iki yıl içinde otuz kadar film çevirdi. bin dokuz yüz altmış dört yılında oynadığı Gurbet Kuşları filminin finalindeki kavga sahnesi Arkın'ın kariyerinde bir kırılma noktası oldu. Bir süre sonra duygusal romantik John karakterini canlandırdıktan sonra yine Halit Refiğ'in önerisiyle aksiyon filmlerine yöneldi. Kısa sürede avantürlü filmlerin en çok aranan isimlerinden biri haline geldi. Cüneyt Arkın ata binmede ve karatede uzman sporcu unvanına sahiptir. iki bin on dokuz yılında omurgasındaki sinir sıkışmasından dolayı yaklaşık üç ay hastanede tedavi görmüştür. Çektiği filmler Türk halkının gönlünde taht kurdu. İşte seksen üç yaşındaki oyuncumuzun son hali. Civan Canova. Tiyatronun yanı sıra sinema ve dizi filmlerde de rol alan sanatçı aynı zamanda oyun yazarıdır. Kameralar karşısına ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yılmaz Güney'in Arkadaş filmiyle çıkan Civan Canova, Her Sevda Bir Veda, Karadayı, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Sınıf, Arka Sokaklar gibi birçok projede yer almıştır. Çiçek Taksi'de Celal karakterine hayat vererek o yıl dizinin en beğenilen oyuncusu oldu. İşte altmış altı yaşına giren oyuncumuzun son hali. Kadir İnanır. Türk sinemasının büyük oyuncularından Kadir İnanır, oyunculuk hayatına fotoromanlarla başladı ve Son Yedi Adım Sonra isimli filmle sinemaya geçti. Türk sinemasının yetiştirdiği yıldız oyunculardan biri olan Kadir İnanır'ın en önemli filmleri arasında başrollerini Türk sinemasının sultanı olarak bilinen Türkan Şoray'la paylaştığı Dönüş, Selvi Boylum Al Yazmalım, Yılanların Öcü filmleriyle Ah Güzel İstanbul, Tatar Ramazan, Bir Yudum Sevgi gibi filmlerle Türk sinemasında en çok aranılan oyuncu haline geldi. Çektiği Kabadayı, mafya filmleriyle Türk gençlerinin gönlünde taht kurdu. Şimdilerde ise ekranlardan uzak bir yaşam sürüyor. İşte yetmiş iki yaşındaki oyuncumuzun son hali. Müjde Ar. seksenli yılların Türk sinemasının önemli isimlerinden olan Müjde Ar, ilk oyunculuğa Babacan adlı filmle sinemaya geçti. Daha sonraları özellikle kadın sorunlarını işleyen filmlerle tanındı. Ardından bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kemal Sunal, Şener Şen, Adile Naşit, Ayşen Gruda gibi isimlerin yer aldığı Tosun Paşa adlı filmde Leyla karakteriyle rol aldı. Hemen ardından bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kibar Feyzo ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Lanet gibi filmlerde yer aldı. Genellikle hayat kadını rolünü canlandırdı, bu karakterlerle Türk sinemasına adını yazdırdı. Şimdilerde altmış yedi yaşına gelen oyuncumuzun son hali.
Hale Soygazi. Sinema hayatındaki ilk filmine Kara Murat Fatih'in Fedaisi ile adım atan oyuncu sırasıyla Bir Garip Yolcu, Mahkum, İtham Ediyorum, Bir Kız Böyle Düştü, Ölüme Koşanlar filmlerinde rol aldı. Oynadığı filmlerle adından söz ettiren sanatçı Ahmet Özan'la bin dokuz yüz yetmiş altı yılında evlendi. Bu evlilik kısa süre sonra boşanmayla sonuçlandı. Hale Soygazi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında oynadığı Maden filmi ile Antalya Film Festivali tarafından verilen en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Soygazi sinema kariyerindeki başarılı gidişatının arasına müzik kariyerini de sıkıştırmayı başardı. Fakat bu durum fazla ileri gitmemiş ve yaşadığı yoğunluk kendisini sadece oyunculuğa verme kararı almasına sebep olmuştu. En son iki bin altıda Özde Bir Gün dizisinde rol aldı. İşte yetmiş yaşındaki oyuncumuzun son hali. Murat Soydan. Murat Soydan sanat dünyasına ilk olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Perde Mecmuası'nın açtığı yarışmayla katılarak ve girdiği yarışmayı kazanarak sinemaya geçti. Dizi filmlerinin yanı sıra iki yüz yirmi bir filmde oynayan Murat Soydan bir dönem Sinema Oyuncuları Derneği Başkanlığı'nı da yaptı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Zulüm filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. İşte seksen bir yaşındaki oyuncumuzun son hali. Serdar Gökhan. Serdar Gökhan bin dokuz yüz altmış dört yılında küçük rollerle sinemaya ilk adımını attı. Serdar Gökhan atletik yapısının yanı sıra oyunculuk performansıyla da Yeşilçam'ın aranan isimlerinden oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ses Dergisi'nin Sinema Yıldızı yarışmasına katılınca prodüktör Kadir Kesemen'in dikkatini çekti. Saltuk ve Dadaş filmi şirketleriyle on filmlik anlaşma imzaladı. Usta oyuncu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan Analar Ölmez adlı filmde büyük bir çıkış yakaladı. İşte yetmiş beş yaşındaki oyuncumuzun son hali. Meral Zeren. Güzel oyuncu önce Sev Sonra Vur filmiyle sinema oyunculuğuna başladı. Filmde rol alabilmek için yaşını dört yıl büyüttü. Çok sayıda filmde başrol oynadı. bin dokuz yüz yetmişlerde Selami Şahin'den Türk Sanat Müziği dersi almaya başladı ve solist olarak tekrar sahnelere döndü. Zeki Müren ve Ajda Pekkan'la Çakıl Gazinosu'nda sahne aldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Kalbinden Atma Beni, Hercai kırk beşliğini çıkardı. bin dokuz yüz seksende son büyük sinema filmi Banker Bilo'da rol aldı. Bebek'te yaşayan Meral Zeren zaman zaman sahile inip Boğaz'ın serin sularında keyif yapıyor. Meral Zeren eviyle de sık sık gündeme gelmektedir. Metin Akpınar. Birçok filme de imza atan sanatçı Zeki Alasya ile birlikte oynadığı toplumsal içerikli komedi filmleriyle tanındı. İlk olarak bin dokuz yüz altmış dört yılında Ulvi Uras Tiyatrosu'nda Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım profesyonel oyununa imza atan Akpınar, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Türkiye'nin ilk kabare tiyatrosu olan Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nun kurucuları arasında yer almış. Kurulduğu andan itibaren kapanana kadar tiyatronun idari müdürlüğünü yapmıştır. Şimdilerde ise seksen yaşında olan ünlü oyuncumuzun işte son hali.
Fatma Girik, Türk sinemasının altmışlı yıllardan bugüne en önemli aktrislerinden biri. Köy temalı filmlerinde vazgeçilmez oyuncusu olmuş. Çevirdiği yüz seksenden fazla filmle birçok ödülün sahibi olmuştur. Genellikle Cüneyt Arkın, Kadir İnanır, Kemal Sunal gibi aktörlerle de çalışmayı tercih etmiştir. İşte yetmiş sekiz yaşındaki Fatma Girik'in son hali.